Deneyimin ama daha az. Çok az hatta.
Evet, az.
Çok sevmiyor musun sinemayı?
Yok, sevmez olur muyum? Çok seviyorum.
Ama canlı sahneyi daha çok seviyorsun. Bunu yakınından biliyorum yani.
Yok, oyunculuğu da çok seviyorum efendim.
Seviyorsun sinemayı.
Çok. Sinema hatta beni büyülüyor. O kadar çok seviyorum.
Yapma, ben hiç bunu tahmin etmiyordum.
Ya müthiş, inanılmaz bir zaafım var sinemaya.
Sinemaya.
Ama tabii asıl işim e, çok yoğun bir tempoyla çalışmayı gerektiriyor. Bir de sinemanın da zannediyorum son zamanlarda çok e, eski e, eskiden olduğu kadar herkesin çok film e, çevirme şansı, çok film yapma şansının kalmadığı bir dönem, sorunlu bir dönemi.
Sorunları, ekonomik sorunlar yansıyor tabii.
Evet. Yani öyle çok fazla teklif de gelmedi. İki tane filmde oynadım şimdiye kadar. Hatta bazen böyle yönetmen arkadaşlarıma haberler yolladım. Bir tane sevgili Atıf Yılmaz'dır. Çok rica ediyorum. Yaşlanmadan önce bana bir film çeksin <laughs> diye.
<laughs> Yani anne rolü oynamadan genç kız oynayayım diyorsun.
Şurada, şurada herkese film çekiyor, bana niçin çekmiyor diye. Yani ben kendim teklifte bile bulundum ama nedense öyle çok fazla teklif gelmedi.
Vallahi şimdi bu bir teklif yani, düşünelim Uğur. Yani ortak bir para koyalım.
İşte ben buradan söylüyorum artık, artık.
Vallahi Sezen'in gerçekten sinema yapması lazım. Yani Sezen çok yetenekli yani muhteşem yetenekli.